Your breath is sweet, your eyes are like two jewels in the sky. Your back is straight, your head is smooth on a pillow where you lie. But I don't sense affection, no gratitude or love. Your loyalty is not to me, but to the stars above. One more cup of coffee for the road. One more cup of coffee.
Merhaba, ben Betül, 23 yaşındayım. Hayattaki iniş ve çıkışlardan bahsedeceğiz ama tabii ki bunu kendi hayatımdaki iniş ve çıkışları baz alarak yapacağım. Çünkü kimsenin hayat hakkında bir şey söyleyecek bilgiye ya da hadde sahip değilim. O yüzden bunu başta belirtmek istiyorum ki kendi hayatımdan, kendi yaşantımdaki dönüm noktalarından bahsetmek istiyorum. Şunu düşünüyorum ki her insanın hayatında inişler ve çıkışlar muhakkak ki var. Günlük bir iniş çıkış olabilir, gün içinde yaşadığımız ya da haftalık, aylık, bazen yıllar süren. Ve her insanın hayatında da dönüm noktaları var. Belki henüz fark edilmemiş, belki henüz yaşanmamış ya da birden fazla var, bilmiyorum. Benim en azından kendi hayatımda dönüm noktası diyebileceğim ve beni şu anki ben yapan bir tane büyük olay var. Hani söylediğim, aklıma hemen gelen söyleyebileceğim. O da mesela annemin geçirdiği bir rahatsızlık. Ciddi bir rahatsızlık. Bundan 2-3 sene önce kadar. 3 sene önce şu anki karaktere, kişiliğe sahip bir insan değildim. Bu olay beni bayağı şekillendirdi. Yaşarken iyi bir şeymiş gibi tabii ki gelmiyor. Kötü bir şeydi çünkü bir sağlık sorunuydu sonuçta. Ama şu an bakınca atlattık. Hani çok şükür annem iyi. Ve geri dönüp baktığımda o günden kendime çıkarabileceğim çok ders var. Yani o süreçten, o günden değil. Çok fazla ders var ve bu benim hayata olan bakış açımı da değiştirdi. Hayattaki iniş çıkışlara olan bakış açımı da değiştirdi. Artık böyle küçük şeyler için çok fazla üzülmemeye başladım. Tabii ki üzülüyorum bir şeyler için. Yani sonuçta insanız. Bazen ayağım taşa takılsa üzülüyorum ama önemli olan şu, yani ben şunu düşünüyorum ki bu inişleri fark edip anında çıkışa geçebilmek. Yoksa tabii ki bir şeylere üzülüyoruz, insanız, oluyor. Demek istediğim yani çıkışı çabuk sağlayabilmek ve bunun için kendi kendime yaptığım bazı şeyler var. Mesela durumu kabullenmek en başta. Durumu kabullendiği zaman çıkışa geçmek çok daha kolay oluyor ama kendimde tecrübe ettiğim durumun adını koyup duygularımla yüzleşmeden, durumu kabullenmeden daha fazla inişe geçiyorum. Her zaman bu böyledir. Bilinmeyen insanı korkutur. Hani bir şeye bir isim verdiğinde duygun olabilir, düşüncen olabilir, içinde olduğun durum olabilir. Ona bir isim koyduğunda onunla baş etmek daha kolay oluyor. Adı her ne olursa olsun. Korkuyor muyum? Korkuyorum. Üzülüyor muyum? Çok üzülüyorum. Ağlayacak mıyım? Çok ağlayacağım. Ama bunun farkında olup bununla baş etmeye başlamak gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyorum mesela kendim? Beni mutsuzsam beni daha çok mutsuz edeceğini düşündüğüm şeylerden kaçıyorum. Bu demek değil ki durumu reddediyorum. Hayır. Durumun farkındayım. Mutsuz olduğumun farkındayım. Gerekiyorsa ağlıyorum mesela. 3 gün ağlıyorum, 4 gün ağlıyorum. Ama 5. gün diyorum ki artık tamam. Hani üzüldüm. Sonuçta hani üzülmek de gerekli yani. İnsan mutluluğun değerini anlamak için üzülmek zorunda bazen. Gerçekten böyle. Diyorum ki tamam ama yeter. Hani çok üzüldün. Kalk sevdiğin bir kitabı oku. Ya da kalk mesela o gün dışarıda yapacak hiçbir işim olmasa bile kalk bugün dışarı çık. Çayı evde değil bir kafede iç. Ya da ne bileyim deniz kenarında iç. Hava güzelse hiç olmazsa giy montunu, hani bir kedinin başını okşa, belki biraz mutlu olursun. Mutlu olmak için çok büyük şeyler beklememek gerekiyor. İnsan biraz da kendisi bunun için çabalamalı. Ama çabalamak dediğim şey hani mutluluğu bulma çabası değil. Çünkü aslında mutluluk onu bulmak için çabalamadığında seni bulan bir şey bence. Kendi hayatımda bunu tecrübe ettim yani. Günün sonunda her zaman hani bunu yaptığım için mutlu oluyorum. Demek istediğim şey şu. Mesela yatıyorum diyelim, çok mutsuz bir gün geçiriyorum. Sabah mutsuz uyandım ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Diyorum ki zorluyorum kendimi, kalk yap. Hani yaparsan iyi gelecek. O an diyorum ki hayır, iyi gelmeyecek. Sonra kendimle bir mücadeleye giriyorum. Diyorum ki kalk Betül, işte yüzünü yıka, giyin, çık dışarı. Ve bunu yaptığım her seferinde bunu yaptığıma memnun oluyorum. Günün sonunda diyorum ki saat 11'de o yatağa gireceksem bütün gün evde kalsam da gireceğim. Bütün gün dışarıda gezsem de gireceğim. Ama gece 11'de elimde olacak olan şeyler birbirinden farklı. Birinde mesela işte arkadaşlarına çay içmek var, bir kedi sevmek var, bir vapura binip deniz havası almak var. Diğerinde ise bütün gün evde oturmak ve daha çok sıkılmak var. Yani en azından benim kendi hayatım için yaptığım şey biraz çabalamak. Yoksa tabii ki inişler çıkışlar var. Daha kendim yine yaşadım. Hani 2 ay önce yine kendimce duygusal olarak kötü bir süreç yaşadım. Ama mesela bir hafta sürdü, 2 hafta sürdü. Ve şimdi yine iyiyim. Muhtemelen yine yaşarım. Sonuçta daha 23 yaşındayım ve hepimizin yaşadığı sıkıntılar var. Büyük küçük fark etmez. Muhtemelen yine bir şeyler yaşarım. Ama önemli olan onun farkında olup hani kendimi uyandırabilmek yani. Çünkü bir durumun içindeyken diyorsun ki bitmeyecek. Bence önemli olan kendimize onun biteceğini hatırlatmak ve kendi kendini telkin etmek yani. Telkinde bulunmak bence çok önemli bir şey. Tabii ki Hiçbir konuda uzman değilim, profesyonel değilim ama bir noktada insanın kendisini yine en iyi kendisi tanıyor. Tabii ki ailen destek olur, arkadaşların destek olur, gerekirse psikolojik destek alırsın ama günün sonunda yatağa girdiğinde kendinle kalıyorsun ve kendi kendinin psikoloğu olmak zorundasın. O yüzden bence bir insan kendine en çok neyin iyi geldiğini bilir ve bilmiyorsan bile bunun farkına varabilirsin zamanla. Dışarıdan da konuşmak kolay görünüyor olabilir ama sonuçta ben sadece dediğim gibi kendi tecrübelerimi anlatıyorum ve eminim benzer süreçlerden geçen insanlar da vardır. Bu video hani onlardan birine ulaşırsa belki küçük bir bakış açısı değiştirebilirsek yeter yani. Ben peki ne yaptım, nasıl farkına vardım? Yani psikolojik destek de aldım zamanında. Ama şunu gördüm ki kendinde bir şeyleri değiştirmeden bir şey değişmiyor yani. Çevrendeki insanlar değişmiyor. O yüzden sen olabildiğince, bu benim çıkarımım, beklentiyi düşük tutup kendin değişmeye çalışırsan bir şeyler o zaman değişiyor. Benim hayatımda böyle oldu en azından. İşte nedir? Yani söylediğim gibi en kötü ihtimalle bir dışarı çıkmak. Ama bunun için yağmurun, soğuğun, akşamın, sabahın beni durdurmasına izin vermiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Mesela annemin hastalığı dedim. Bu benim üniversite birinci ve ikinci sınıfıma denk geldi. O zamanlar İstanbul'da okuyorum ve o zamanlar pek de İstanbul'u gezmeye vaktim olmamıştı yani. Fırsatım olmadı çünkü her hafta sonu eve dönüyordum anneme yardımcı olmaya. İstanbul'u gezmek için fırsatım yoktu. Geçen yıldan beri İstanbul'u geziyorum. Bir listem var. O listede gidemediğim yerleri keşke gitseydim diye bir kenara atmadım. Çok az vaktim kaldı İstanbul'da, mezun olmak üzereyim ama hala olabildiğince yer gezip görmeye çalışıyorum. Yani tüh ya gidemedim demek yerine ne kadarına gidersem kârdır diye düşünüyorum mesela şu an. Böyle değişiklikler yapmaya çalışıyorum hayatımda. Yani bazen zor oluyor. Bazen gezecek insan bulamıyorum. O zaman yalnız gezdiğim de oluyor. İnsan kendine neyin iyi geldiğini bulup bir şeyler yapabilir. Yani herkes bunu gezerek yapmak zorunda da değil. Naçizane bir tavsiye. Kim nerede okuyorsa ya da nerede yaşıyorsa bence olabildiğince yaşadığı şehri keşfetmeli ve görmeli bir insan yani. Çünkü görülecek çok fazla şey var. Bir tane hayatımız var ve kötü şeyler bizim başımıza gelmeyecek sanıyoruz ama geliyor. Gerçekten geliyor yani. O yüzden hani hazır Güzel günler geçiriyorken onları daha güzel hale getirmeye, kötü günler geçiriyorsak da onları bir nebze daha iyi hale getirmeye çalışmalıyız bence. Ben bunu gezerek yapıyorum ama kitap okuyarak da yapılabilir. Ya da ne bileyim arkadaşlarla birlikte olarak da, dikiş dikerek. Bilmiyorum yani herkes bence kendi içine yönelirse sevdiği bir şey muhakkak ki bulur. Şu an bunları söylüyor olmam bundan 3 yıl sonra daha farklı düşüneceğim ya da daha farklı şeyler söylemeyeceğim anlamına da gelmiyor tabii. Belki henüz 23 yaşındayım yani çok da büyük bir yaş değil. Aslında yaş da sadece hani bir sayı değil. Sonuçta 23 yaşına kadar ne yaşadığın, belki 18 yaşında bir insan benden daha çok şey yaşamış bile olabilir. Ama sonuçta baktığım zaman yaşarsam eğer daha çok şey var önümde. Bu 3 sene sonra, 5 sene sonra, belki 6 ay sonra bu konudaki fikirlerim değişebilir. Daha büyük bir şey yaşayabilirim ya da beni daha çok etkileyen bir şey yaşayabilirim. Ve bu videoyu belki ben bile bir 6 ay sonra açtığımda ne anlatmışım ben ya diyebilirim, bilmiyorum. Ama şu an böyle düşünüyorum. Şu an hayata bakış açım bu. Belki hani bu videoyu izleyip bana katılanlar olur veya hayatında bir şey değiştirmek isteyenler olur, bilmiyorum. Ben bugünkü hakkımı bunları konuşarak değerlendirmek istedim. Kendi hayata bakış açımdan bahsetmek istedim. Teşekkür ederim. Bu videoya denk gelsem ve izlesem, hani şu an videodaki konuk benim diye söylemiyorum. Kanalın diğer videolarına en azından göz atardım. Hani bu kanalda neler oluyor diye. Ve benim ilgimi çeken bir içerik olduğu için ben abone olurdum. Ben genel olarak böyle konuşmayı sevdiğim için, hani içimi dökmeyi sevdiğim için video çekerken eğlendim. Başta biraz heyecanlı olsam da benim için güzeldi. Ve bir tecrübe oldu yani. Hayatımda hiç böyle bir şey yapmamıştım. O yüzden memnunum. Sonrasında gelecek olan videoları kesinlikle merak ediyorum. Çünkü bunun bir sınırı yok. Her şeyden konuşulabilir. Kanala herkes konuk olabilir. Bir türlü fikir, bin bir türlü insan var. O yüzden evet, merak ediyorum. Ne kadar farklı fikirden haberdar olursam, ne kadar farklı insan dinlersem hayata bakışım o kadar değişir. Ve ne kapsam kârdır diye düşünüp bu kanala abone olurdum. Ve oldum da. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu kanala abone olmayı unutmayın.